Merhaba. Kuzey Boru 6 Şubat 2025 tarihinde bedelsiz sermaye arttırımı kararı aldı. Detaylarına bakalım. Kayıtlı sermaye tavanı 1,5 milyar lira, mevcut sermaye 100 milyon lira, ulaşılacak sermaye 600 milyon lira. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı %500 ve iç kaynakların detayı olarak öz sermaye enflasyon düzeltme farkları 200 milyon, emisyon primi ise 300 milyon şeklinde. Peki Kuzey Boru BIST 100 endeksiyle uyumlu mu? BIST 100 endeksiyle uyumlu olmadığı dönemler birçok kez karşımıza çıktı. Son bir yıllık grafikte özellikle. Uyumlu olduğu dönemler pek olmadı diyebiliriz. Peki finansallar açısından Kuzey Boru'ya baktığımızda net satışlar çeyreklik bazda 2024'ün 3. çeyreğinde 1 milyar 105 milyon lirayı. Daha öncesinde 2022'nin 3. çeyreğindeki bilançoda 258 milyon lira olduğunu görüyoruz. Net satışlar yıllıklandırılmış bazda 2024'ün 3. çeyreğinde zirvesini görmüş 4 milyar 242 milyon lirayla. Daha önce 2022'nin yıl sonunda 1 milyar 479 milyon ve hatta 2020'nin yıl sonundaki bilançosunda 106 milyon olduğunu görüyoruz. FAVÖK ise 2023 yılının son çeyreğindeki bilançoda 343 milyon lira ile zirvesini görmüş. 2024 3. çeyrek bilançosunda ise FAVÖK çeyreklik bazda 210 milyon lira. Yıllıklandırılmış bazda bakacak olursak 2024 3. çeyrekte 943 milyon lirayla FAVÖK yıllıklandırılmış bazda zirvesini görmüş. Net kar ise çeyreklik bazda 2024 3. çeyrek bilançosunda 26 milyon lira. Daha öncesinde 173 milyon ve 174 milyon şeklinde. Net kar yıllıklandırılmış bazda ise 2024'ün 3. çeyreğinde 517 milyon, 2024'ün ikinci çeyreğinde 519 milyon. Son iki çeyrekte daha önceki çeyreklere göre yüksek bir artış olduğunu görebiliyoruz. Ancak toplam borçlar da zirvesini görmüş. Son gelen bilançoda 2024 3. çeyrek itibariyle 1 milyar 815 milyon lira. Net borçta 214 milyon. Net işletme sermayesine bakacak olursak 1 milyar 540 milyon lirayla zirvesini görmüş durumda. Daha öncesinde 2020'nin son çeyreğindeki bilançoda 21 milyon lira. Öz kaynaklara bakacak olursak özellikle 2023 3. çeyrekteki bilançoda 469 milyon lira iken 2024'ün 3. çeyreğindeki bilançoda 2 milyar 677 milyon olduğunu görüyoruz. Ve toplam aktifler de zirvesini görmüş 4 milyar 493 milyon lira ile. Karlılık açısından bakacak olursak 2023'ün son çeyreğindeki bilançoda %46.83'lük bir brüt kar marjı bulunuyor. 2024'ün 3. çeyreğinde ise %24.74.
Brüt kar marjı son 4 çeyrekte %30'un da üzerinde yıllıklandırılmış bazda. FAVÖK marjı çeyreklik bazda %36.50 ile 2023'ün son çeyreğinde zirvesini görmüş. 2024'ün 3. çeyreğinde ise %19.02. FAVÖK marjı yıllıklandırılmış bazda ise son 4 çeyrekte 22-23 bandında. Net kar marjına bakacak olursak zirvesini 2023'ün birinci çeyreğinde görmüş %23.81 ile çeyreklik olarak. 2024 3. çeyreğinde ise %2.38. Net kar marjı yıllıklandırılmış bazda ise 2024 3. çeyreğinde %12.20. Daha öncesinde 2023'ün ikinci çeyreğinde zirvesini görmüş %15.36 ile. Öz sermaye karlılığına bakacak olursak 2024'ün 3. çeyreğinde %32.88. Çarpanlara bakacak olursak FK'sı 15.16, bu tabi bilançonun baz alındığı güne tekabül ediyor. PDD'de 2.93 ve hisse başı yıllıklandırılmış kar 5.17. Daha önce 5.19'u gördü. Onun haricinde 5'in üzerine çıkamadığını görüyoruz ve hisse başı temettü devreye girmiş 2024 birinci çeyrek bilançosundan itibaren. Borç ödeme süresi de 8.12 güne düşmüş. Bundan önceki çeyrekte 10.70 iken ve daha önce 62.14'ten buralara geldiğini hatırlatmak lazım. Stok tutma süresi ise 76.59 gün. Daha önce 104.93 gün var. Geçmişinde 2020 son çeyrek bilançosu itibariyle. Kuzey Boru ile ilgili yakın dönemde çıkan haberlere bakalım. 18 Kasım 2024 tarihli KAP bildiriminde yeni iş ilişkisi bildirimi bulunuyor. Bildirimde şirketimiz 18 Ekim 2024 yani bugün parantez içinde tarihinde imzalanan CTP HPE 100 ve Koruge boru satış sözleşmeleri yurt içinde 155 milyon lira KDV dahil tutarında altyapı içme suyu ve kanalizasyon yapımı boru alım işi, yurt dışında ise 2 milyon 427 bin 120 dolar tutarında İngiltere ve Irak ile altyapı boru alım işi sözleşmelerin toplam satış tutarları 238 milyon 481 bin 35 lira 11 kuruş olup 2024 yılı satış hedefindeki etkisi %5,23'tür. Kamuoyu ve yatırımcılarımızın bilgilerine sunarız şeklinde. Bir diğer KAP bildirimi ise 20 Kasım 2024 tarihinden ihale süreci ve sonucu ile ilgili. Şirketimiz Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü 4. Bölge Müdürlüğü Konya tarafından 19 Kasım 2024 tarihinde gerçekleştirilen ihale kayıt numaralı Ereğli İvriz Sağ Sahil Sulaması Yenileme HDPE boru temini 5. kısım konulu ihaleye katılmış ve en avantajlı fiyatı vererek ihalede birinci olmuştur. İhale bedeli 94 milyon 119 bin 804 lira 91 kuruş KDV dahil şeklinde. İhale ile ilgili gelişmeler kamuoyu ve yatırımcılarımıza bildirilecektir şeklinde bir KAP bildirimi. Bir diğer KAP bildirimi ise 21 Kasım 2024'ten ihale süreci sonucu ile ilgili. Şirketimiz Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü 4. Bölge Müdürlüğü Konya tarafından 20 Kasım 2024 tarihinde gerçekleştirilen ihale kayıt numaralı Aksaray Uluırmak Mamasın Barajı Sulaması Yenileme HDPE boru temini 6. kısım konulu ihaleye katılmış ve en avantajlı fiyatı vererek ihalede birinci olmuştur. İhale bedeli KDV hariç 34 milyon 218 bin 308 lira 28 kuruştur. İhale ile ilgili gelişmeler kamuoyu ve yatırımcılarımıza bildirilecektir şeklinde. Bir diğer Kuzey Boru KAP bildirimi ise yine ihale süreci sonucu ile ilgili 29 Kasım 2024 tarihli. Şirketimiz Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü 20. Bölge Müdürlüğü Kahramanmaraş tarafından 28 Kasım 2024 tarihinde gerçekleştirilen ihale kayıt numaralı kılavuzu sulaması 4 kısım malzeme alımı PE3 konulu ihaleye katılmış ve en avantajlı fiyatı vererek ihalede birinci olmuştur. İhale bedeli KDV hariç 28 milyon 993 bin 2 lira 24 kuruş şeklindedir. İhale ile ilgili gelişmeler kamuoyu ve yatırımcılarımıza bildirilecektir şeklinde bir KAP bildirimi. Ve 27 Ocak 2025 tarihli KAP bildirimi ise yeni iş ilişkisi ile ilgili. Şirketimiz 27 Ocak 2025 tarihinde imzalanan CTP HDPE 100 ve Korige boru satış sözleşmeleri yurt içinde 104 milyon 520 bin KDV dahil tutarında altyapı içme suyu ve kanalizasyon yapımı boru alım işi, yurt dışında ise 2 milyon 110 bin dolar tutarında İtalya ve İngiltere ile altyapı boru alım işi sözleşmenin toplam satış tutarları 179 milyon 769 bin 985 lira olup 2024 yılı satış hedefindeki etkisi %3,94'tür. Kamuoyu ve yatırımcılarımızın bilgilerinize sunarız şeklinde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.